Mesela orta yüksek teknoloji hedefi 2030'da 400 milyar dolar gibi bir şey konmuş. Yani ben hani şu an biz dünyada böyle pandemi gibi çok olağanüstü koşullar yaşanarak çok büyük bir sıçrama kaydettik. Yani 250 milyar dolara geldik. Dediğim gibi son 10 yılda yaklaşık 100 milyar dolar civarında bir artış. Bu dünyada dediğim gibi çok örneği olan, tabii 150'ye göre 100, yani yüzdesel olarak %70 civarında bir artış 10 senede. Bunlar çok ciddi artışlar. Şimdi bundan daha fazla bir performans sergileyeceğiyle ilgili veya o civarda bir performans sergileneceğiyle ilgili 2030'a kadar bir öngörü var imalat sanayi ihracatında. Hani bu buradaki projeksiyonların tabii kaynağı az önce anlattığımız şekilde dünya konjonktüründe hani çok farklı gelişmeler tabii bekliyoruz. Mesela bu Amerika'nın yaptığı Avrupa'da çok radikal anlamda veya başka ülkenin radikal anlamda Türkiye'ye dönmesi, Amerika'ya olan ihracatımızda çok büyük sıçrama, işte Suriye, Libya, Irak gibi ülkelerde bize olan çok yoğun bir talep sıçraması gibi şeyler olursa bunlar tabii gerçekleşebilecek hedefler. Ve bunların gerçekleşmesi, şunu söyleyeyim, yani 2030'la ilgili konan hedefler gerçekleşirse Türkiye ekonomik refah anlamında çok bambaşka bir seviyeye gelir. Yani bunu da söyleyelim. Yani buradaki hedeflerin biraz iddialı olması, hani Türkiye'yi çok başka bir yere götüren hedefler bunlar eğer gerçekleşirse. Örneğin orta yüksek teknolojinin iki katına çıkacağı öngörülmüş. Yani bu da mesela hani orta yüksek teknolojinin şu an bel kemiğini Türkiye'de otomotiv ihracatı oluşturuyor. Otomotiv ihracatında son yıllarda hani çok büyük sıçramalar yok. Özellikle Çin pazarının otomotiv tarafında pazarı domine etmesi, Avrupa bizim bu konuda daha çok ithalatçımız, yani bizim ihraç ettiğimiz anlamda. Şimdi bunlar da olay farklılaşıyor. Şimdi tabii Çin tarafından yapılacak yatırımlar herhalde belki öngörülmüş durumda. Yani bunlar ama bugünkü koşullarda, yani bugünkü koşulların devam etmesi durumunda bu hedeflerin hani gerçekleşmesi için çok ciddi bambaşka sıçramaların olması gerekiyor.
Evet.
Yüksek teknoloji ürün ihracatı aslında en iddialı artış hedeflerinden bir tanesi ama ben mesela onu gerçekleşmesini daha mümkün görüyorum.
Hı.
Neden? Onu söyleyeyim. Çünkü Türkiye son yıllarda savunma sanayinde daha yeni yeni çok büyük sıçramalar yaptı ve tam önümüzdeki dönemde ben meyvelerini daha fazla yiyeceğimizi düşünüyorum. Yani bu işte havacılık alanında işte insansız hava araçları, silahlı insansız SİHA'lar vesaire, hani bunların ihracatında veya diğer işte Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı şirketlerimizin yapacağı, geliştirdiği çok fazla ürün oldu son yıllarda. Dünyadaki konjonktür de Türkiye'den savunma sanayi ithalatını alımına daha fazla yer açmaya başladı gibi. Dolayısıyla bu alanda ben bunun çok gerçek dışı olmadığını düşünüyorum. Her ne kadar en iddialı hedeflerden biri olsa da biraz öyle bir şeyim var. Onun dışında mesela organize sanayi bölgelerinin ve işte diğer sanayi endüstri bölgelerinin yüz ölçümünün 500 bin hektara çıkması gibi bir hedef var. Pardon, 350 bin hektara çıkması gibi bir hedef var. Bu da çok iddialı buluyorum. Çünkü ben sırf bunun için her yıl Sanayi Bakanlığı'nın yayınladığı faaliyet raporlarını inceledim. Aşağı yukarı her yıl 9-10 bin hektar civarında artıyor son yıllarda bu alan. Dolayısıyla her yıl 10 bin lira, 10 bin hektar civarında artarken birden nasıl böyle bir şey olacağını tabii dediğim gibi yani arkada herhalde farklı planlamalar var ki bunun işaretlerini şeyde alıyoruz. Sanayi strateji belgesinde mesela bir şey var. Bir master planı çalışılıyor. Endüstri alanları master planı gibi bir proje var. Şimdi bu proje biraz o projenin doğrultusunda belki hani başka planlamalar varsa tabii onu bilmiyoruz. Yani ama şu an görünen bugüne kadar gelen trend çok hani bu noktada yol gösterici olduğunu söylemek zor. Az önce bahsettiğiniz gibi bu bizim yazımızda yer alan bir tablo. Dileyen bunu şey yapabilir. Yani bizim yazımızdan inceleyebilir. Ben bu kadarla yetineyim. Çünkü bunların aslında her satırı için apayrı
Hı hı. Ayrı webinarlar yapabiliriz bence.
evet, yani dediğiniz gibi her satır için ayrı webinarlar, ayrı yazılar, ayrı alanlar açabiliriz ama en azından böyle bir kabaca fikir vermiş olalım.